Ne oynuyorsun Beyza?
Ee, zıplamaca.
Zıplamaca oynuyorsun. Aa, ha o ayak işaretlerine göre zıplıyorsun.
Anne montumu çıkarabilirim.
Hayır, çıkaramazsın çünkü çok soğuk var. Bu aralar çok soğuk var arkadaşlar. Kar yağıyor yaylalara. Aferin Beyza'ya, bravo. Bak faydasını görüyorsun işte.
Anne yine yapabilir miyim?
Aa, orası kapanmış mı? Oradan geçemiyor muyuz? Neyse gel böyle gidelim.
Anne bir tane daha yap. Ben bu oyunu çok sevdim.
Allah'ım yardım et her kimseye. <laughs> Buz gibi ama dışarısı. Haydi düşeceksin haydi. Beyza.
Anne bari.
Okulumuz burası.
Ben bu
Evet. Beyza, yolun ortasında kocaman fil var.
Anne ne yapacağız?
Bekleyelim biraz, belki gider. Bak gidiyor. Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Hızlandı bak gidiyor. Bak durdu. Durdu, bekleyelim. Bekleyelim. O gider belki. Ne yapalım?
Anne.
Fokus fokus diyelim mi? Gider mi?
Evet anne, benim sihirli güçlerim vardı, seni geri getireceğim.
Hareket etmeye başladı. Sanki gidiyor.
Haydi bakalım. Gitmiyorsa hokus pokus. Fil buradan gitsin.
Aa, fil kayboldu. Beyza, gerçekten sihirli güçlerin mi var senin?
Evet.
Gerçekten mi?
Bu arada
E benim niye haberim yok bu işten?
anneciğim ılık su öğretti.
Hmm, anladım. Bugünlerde bayağı bir yağmur yağdı. Yükseklerde kar var. Beyza ile eve gidiyoruz. Yolumuza birdenbire bir fil çıktı. Beyza da sihir yaptı, yok etti.
Yani ılık su sağladı.
Evet, ılık su diye bir arkadaşımız var.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.